Hello canlar, ne habersiniz ha? Size bir şey diyeceğim. Hani <laughs> ben size bir şey demiştim ya. Şimdi yorum olan bir video ha.
Neredesin Pango? Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi.
Şimdi bakın. Ben abone olanları moderatör yapacağım diyorum.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Bakın.
Parlamaz bizim gibi, kendimden de çok emin.
Burada moderatör olarak ekle diyor. Canlı yayın için 50 abone olduğumuzda söz veriyorum da yapacağım. Lütfen olun. Ayrıca bana olanların hepsine bakın. Gözünüzün önünde ben de abone olayım. Al, al, al. Hepsine abone oldum. Kanallarım var. Hop abone oldum. Size de abone olmamı istiyorsanız bu kanala abone olacaksınız canlarım. Sadece öyle yaparım. Bu arada bakıyorum ha abone olanlara olmayanlara. Yani yalan söylemeye çalışmayın bence hiç. Çünkü aboneler zaten orada kendi kanalıma eklemedim ya. Zaten orada gözüküyor bana. Yani yalan söylerseniz bakarım. Dur. <laughs> Az önce çektim, onu yüklendi şu an. Hey George, versene bu. Bakın burada aboneleri göster dediğimde size bakacağım. Hem de sizin gözünüzün önünde yapacağım. Abone olanlar çok şanslı. 50 abone olduğumuzda şey yapacağım. <laughs> Konuşamıyorum şu an sinir. Ben çünkü birisi bana yalan söylemiş, kanaldan banladım. Bir daha yani canlı yayınıma dahi gelmedi. Çünkü ben çok sinirliyim. Yani neyse. Bu arada ben bunu Azra dur. Ben bunu bilerek abone oldum. Çünkü o da bana abone oldu. Aslında o gidiyormuş, kanallara gidiyormuş. Ben de dedim benim kanalıma gider misin? De gitti sağ olsun. Neyse. Abonelere buradan bakacağım gözünde. Abone olanlar yani çok şans. 50 abone olduğumuzda kim bana destek verirse çok teşekkür ediyorum ona. Çünkü zaten şöyle diyeyim. Hem moderatör olacak hem de şey olacak. Neydi onun adı? Ayrıca onlara arkadaşlık isteği atıyorum. PKR'si canlı yayını çıkacak yani. <laughs> Alkışlıyoruz. Bak şu 11 abone 50 abone olsun Allah. Abone olanların hepsi çok şanslı. İlk moderatör olacak. Sonra neydi? Moderatör <laughs> olacak. Bir dakika ben hatırlayıp geliyorum.
Hatırladım. Hem onun kanalına abone olacağım, hem moderatör olacak, hem de ona arkadaş olacağım. Yani canlı yayına çıkacak, moderatör olacak. Efendime söyleyeyim. Bu arada ben aboneler modu yapacağım kendi canlı yayın olursa. O nasıl yapıyor bilmiyorum ama öğrenirsem yapacağım. 50 abone olmamız için kim desteklerse bunları hem abone oluyorum, hem moderatör yapıyorum, hem de arkadaşlık isteği atıp 23 kişi beni takip ediyor PKDS'de. Oraya atacağım onların fotoğrafını. Bence abone olanlar çok şanslı. Yani 50 abone olduğumuzda siz çok kârdasınız yani ben.
Henüz.
Arkadaşlar. <laughs> Şunlar çıkıyor. Siz kendiniz inlersiniz ne o? İzlersiniz. Yani 50 abone olmamız çok büyük bir fırsat sizin için. Neyse bugünlük benden bu kadardı. Tschüss.